Renk olarak her rengi kullanabiliriz. Maviyi kullanabiliriz, sarıyı kullanabiliriz, yeşili kullanabiliriz, her rengi kullanabiliriz. Size de zaten kıyafetinizle uyumlu bir renk yapacağım. Cildiniz kırmızı ve onu gayet güzel bir sanat yaratacağım. Yüzünüzde, gözlerinizde. Zaten gözleriniz çok güzel.
Benim mi? <laughs> Ya, teşekkür ederim.
Evet, yok benim zaten çok güzel de. Hani sizin de güzel. Ama size bugün çok güzel bir renk tonu yapacağım.
Size mürdümün tonlarını, mürdümün bordonun, siyahın tonlarını düşünüyorum. Üzerinizde altın sarısı var, üzerinize baktınız direkt ama altın, yani birazcık daha abartı makyajlar olduğu için altın sarısı ışıltı eğer istiyorsanız katabilirim içerisine.
İlk önce meditasyon yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Gözlerinizi kapatın 15 saniye. Sadece kapat. Ve sadece 15 saniye bekle. Evet, bırakabilirsin. Relax, tamam. Şimdi makyajımıza başlıyoruz. Ama ben makyajımı yaparken de siz de sabit olursanız ben de sabit olacağım.
Elimden geleni yapacağım.
Siz sabit olamazsanız ben zaten sabit olamam. Bir ikizler burcuyum.
Evet.
Benimle sakın şeye girme.
Ben de hava grubuyum.
Okey.
Ben de kova burcuyum. İşte bakalım ortada buluşalım.
Yani relax.
Bir herkes bir adım gelsin.
Relax. Aynen.
Ama bu arada 19 yaşındayım. Hani yaşımı büyük gösterecek bir makyaj yapmanızı istemiyorum.
Hı hı. Tabii.
Yani ona göre hani yüz hatlarıma uygun bir makyaj.
Hı hı. Büyük. Yüz hatlarınıza uygun olacak. Elmacık kemikleriniz birazcık geride. Onu birazcık dışarı çıkartabiliriz kontur uygulamasıyla.
Ha, kavraya bir şey çıktı. O Abdurrezzak koydum. Onun ismi Abdurrezzak.
Evet. Aynısı bende de
Tabii bu yani ona özenle beslerim, saklarım. Tabii o önemli. O isim verdim. Yani nazik davranırsın boğa.
Aynen.
Davranırsan boğa çok sevinirim.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Bayağı bir ağır bir makyaj yapacağım size bugün. Benden istediğiniz bir renk tonu var mı?
Ya şu tonları kullanalım bence derim.
Sarı tonları. Ama saçınız da sarı ya, birazcık daha gözlü ön plana çıkartabilir miyiz diye düşünüyorum ben.
Evet. O zaman koyulaştıralım. Siyah.
Ben mürdün düşünüyorum ama siyah değil de mürdün düşünüyorum ben böyle. Sizin gözünüze mürdünün daha iyi gideceğini. Ondan sonra burnunuzu kontur yapıp birazcık daha incelteceğim. Yüzünüzü birazcık daha küçülteceğim. Böyle bu şekilde çalışmak istiyorum izin verirseniz.
Tamam. Uygun benim için.
Fondöten en son mu sürüyorsunuz?
En son, en son evet. Çünkü yaptığımız farlar cildinize döküldüğü zaman
Onları temizlemek zorunda. Yani yeni bir şey öğrendim şu an.
evet. Daha çok şey öğreneceksiniz benden.
Evet.
Çünkü ben buranın en akademi olarak benim akademi geçmişim de var. Yani yurt dışı gibi.
Yine böyle makyaj dedim sana o kadar çok yakışmaya bak makyaj ba. Öyle çok fazla makyaj, bir aynaya bakarım çok fazla makyaj görürüm vallahi biri basarım sana. O ne diyeyim başla diyeyim onu sana.
Efsane beğeneceksin.
Ama seni de sevdim.
Can'la aranda tam olarak ne var?
Özge Hanım havalara girdi.
Çünkü bayağı böyle artık tamam tamam hani sus artık der gibi kabul ediyorsun söylediği şeyleri gördüğüm kadarıyla.
Star havasına girdi Özge Hanım.
<laughs> Farkındayız.
Sanki star havasında yani bak bu böyle diyorum, söz dinlemiyor, ben bilirim diyor.
Bayağı farkındayız.
Ya Can yapma.
Can'ın yapmadığı şey yok gördüğümüz üzere. Yani gitmediği memleket, yapmadığı iş,
Evet.
Hiçbir şey kalmamış.
çekmediği belgesel kalmamış.
Bir de tam 15 yıllık müşterilerimi kaybettim. Hollanda'dan 3 ayda bir gelirlerdi bana. Gerçekten. 15 yıllık müşterilerimi kaybettirdi bana.
Can şov makyajı yapıyor bence yine.
Şov makyajı yapıyorsun. Bak bugün şov günü değil Can.
Evet.
Bence değiştir o makyajı. Yol yakınken geri dön.
Yo, gayet güzel yapıyorum.
Yapma.
Modelimle de gayet iyi anlaşıyoruz. Kapatın lütfen.
Yapma. Modelin görmüyor. Biz karşıdan görüyoruz. Lütfen yapma bak o makyajı.
Şimdi Boşnak gelini makyajıysa ben de tabii birazcık farklılık olsun istedim yani. Bildiğimiz düz şeyi zaten istemiyorum ben.
Yo tabii ki de siz de haklısınız ama şu anda gerçekten çok farklı bir makyaj yapıyor.
Hani biraz
Biz ondan kastediyoruz.
tabii ben şu an görmüyorum ama güveniyorum.
Ama renkleri görüyorsunuzdur. Sürdüğü renkleri.
Yani farklı ve marjinal olmak için zaten farklı tarzlar ve farklı renkler kullanılması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Tek düzelikten çıkmamız lazım. Bakalım ya çok harika olacak ya çok kötü.
Buranın akademisyeni olduğumu da söyleyeyim.
Can, Ferit'le neden konuşmuyorsun?
Buyurun.
Kuyruğu falan abartabiliriz yani mesela tabii ki.
Tabii ki abartacağım. Arkadaşlar makyajınızı yapın lütfen.
Bunu ben istiyorum.
Benim üstüme gelmeyin.
Ay bir soru sordum, üstüne gelmiyorum ki ben senin.
Bana oynamayın.
Soru sordum alt tarafı.
Ferit biraz anlaşılmaz zaten. Onu ben de anlamıyorum. Sizin anlamanızı zaten beklemiyorum. Anlamayın. Onu kendi haline bırakın.
Yani ben istedim ki tamam bir topuz olsun ama bir farklı dokunuş olsun üzerinde.
Yani yapamaz onu. Evet. Ben konuşacağım. Kendisiyle konuşacağım.
Ama hiç oralı değil. Ancak laf yetiştirme bana.
Konuşacağım. Onu da yapacağım. Anca onun huyu odur yani. Onu çok konuş.
Laf yetiştirme.
Aynen.
Hazır son 10 dakikaya girmişken, sizler işlemlerinizi yapmaya devam ederken Orhan ve Kemal tekrar gelsin mi? Tekrar güzel şarkılarıyla burada eğlenelim mi? Bence eğlenelim. O zaman Orhan ve Kemal geliyor.
Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Düşmanlara nispet, çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat. Çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Hap koydum hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını da kuyruklu yılan koydum. Kuyruklu yılan koydum.
Bravo! Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Katıldığınız için.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ayağınıza sağlık.
Her zaman harikaydınız.
Evet, Orhan ve Kemal'e çok teşekkür ediyoruz. Yarışmamıza harika bir renk kattıkları, eğlenceli şarkılarıyla bizimle buluştukları için ve başarılar diliyoruz ki gayet başarılılar zaten yeni kliplerinde de, yeni şarkılarında da. Güzel oldu değil mi?
Çok bayıldık.
Çok, evet.
Bize böyle gelin.
Sizler de eğlenmişsinizdir umarım ve bu arada 5 dakika süreniz kaldı. Son 5 dakikanın içindeyiz. Sizi eğlendirelim derken azıcık oyaladık mı acaba?
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.